Merhaba arkadaşlar, bugün bir video çekiyorum. Bu Minecraft'ta ilk hayatta kalma videom. Yani ilk videom. Şimdi kasılmaya başladım. Çok güzel bir ev falan yapacağım. Boyutlarım o kadar güzel olmasa da kötü de değildir yani. Güzel güzel evler yapacağım, farmlar yapacağım. Sonra ben kardeşimle oynamayı da düşünüyorum. Güzel güzel oynayacağız işte. İlk önce şu odunları kıralım, sonra maden yapalım. Şöyle güzel bir dağın yanında doğmuşuz ki iyi oldu yani. Demirleri, kömürleri hızlı hızlı toplarız. Kardeşimle birlikte bir seriyi bitirmek istiyorum daha sonra. Zaten bu seri bence çok sürmez. Tabii sürmesini isterseniz yorumlara yazarsınız. Bu benim ilk videom. Yani inşallah güzel olur. Şöyle bir tane şundan. Biraz fazla yaptık ama bir şey olmaz. Bir tane şundan. Bir tane şundan. Bakalım. Hı. Balta daha az olmuş, evet. Şunu keselim. Bunu keselim ki. Üç tane koyun. Şey oldu. Şimdi kendime hemen bir tane yatak alacağım. Yaptık yatağı. Şimdi maden yapmaya gidiyorum. Şurada bir filan bir açıklık. Heh, varmış. Şimdi buradan kömürleri ve demirleri alayım. Tabii şu an demirleri alamam. Bir şey mi geliyor lan? İnşallah böyle bir canavar gelmez üstüme falan. Arkadaşlar Minecraft'ı bayağıdır oynamıyorum. Ondan birazcık kötü oynayabilirim. Kusuruma bakmayın. Şu yandan çıkayım. İnşallah zombi falan yoktur. Yoksa bu noob halimizde yenemeyiz zombiyi. Şöyle kıralım. Güzelce bir alalım. Şöyle güzelce kömürlerimizi alalım. Bayağı da bereketliymiş burası ha. Kömürden. Zaten kömür hep çok fazla çıkar. İnşallah daha çok çıkmasına gerek kalmaz yani. Çünkü hepsini kazmak istiyorum.
Sanırım bitiyor. Zombi sesler gelmeye başladı. Neyse. Ben şimdi taş kılıç ve ee, ne diyeyim? Ocak yapmaya yetiyor. Bir tane de arta kalıyor. Evet, düşündüğüm gibi. Bunu da yakmak için burada bırakacağım. Bunu fırına koyalım. Yakacağız çünkü bunu. Bu da küçük Minecraft taktikleri. Az önce ne oldu ben de anlamadım. Aha, reklam girdi. Neyse, kapatalım. Arkadaşlar ben montaj yapmayı bilmiyorum. Ama belki ablamdan veya yardım alabilirim. Şurada bir tane kömür kalmış. Veya kendim bir şeyler yapmaya çalışabilirim. O reklamlar falan gelirse. Çünkü arada sırada reklam geliyor. Çünkü şey değil, Minecraft'ın gerçeği değil. Zaten gördüğünüz şeylere, kazmaya bakarsanız zaten anlarsınız. O yüzden biraz fazla reklam çıkıyor. Ama daha iyi yani sanki. Büyüler falan her şey aynı. on tane demirimiz, on dokuz tane de kömürümüz var. Şimdi demirimizi pişirelim. Ama altına da kömür koyalım. Çünkü kazma biraz fazla hızlı pişiyor. Şunları da geri dikelim. Şimdi çok güzel bir ev yapmak istiyorum. Onun için dümdüz bir alan bulmam gerekiyor. Birazcık da kum toplayayım ki sonra cam yapacağım. Kaktüs de alayım bir tane. Ne olur ne olmaz. Belki işimi yalar ama hiç sanmıyorum. Sonra zaten bulurum bir tane daha. Veya alayım, ne olacak sanki. Şöyle. Mesela bir tane ev yaparsam kaç tane kum olur? Bu kadar kum yeter arkadaşlar. Şimdi o demirler falan ısınsın. Yatağımız hazır iyi ki. Şöyle gidelim. Şuraya koyalım. Şurada doğma noktamızı ayarladık.
Acaba ben madenci fırını yapayım mı? Madenci fırını daha karlı oluyor. Daha çok pişirdiği için. Daha, daha hızlı olduğu için. Ben öyle bir şey düşünüyorum. Belki yaparım. Fazladan demirim olursa. Veya fazladan demirin olduğunu görürsem direkt onu yaparım. Hem daha hızlı pişer hem daha çok kömür tasarrufu yaparız. Daha az maden gitmek sorunumuz olur. Alalım demirlerimizi. Şimdi birazcık daha odun kazmamız gerekiyor ama ben bu odunu hiç sevmiyorum. Yani bu odunu çok sevmem ben. Birazcık daha taş mı toplasak acaba ama yedi tane taş yeter ya, ben odundan yapmak istiyorum. Neyse birazcık daha hayvan öldürelim. Hı, beş tane et yeter ya. Çok bir şeye ihtiyaç yok. Şöyle yatağımızı alalım. Şunu kıralım. Etimiz de pişsin. Bir şeyler daha yapalım o zamana kadar. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Şuradan normal bir odunumuz var ama normal odun da istemiyorum. Ben de nereden gidelim biliyor musunuz? Şu çölden değil de tam şuralardan gidelim. Aha, en sevdiğim şey. Ya, neyse. Arada sırada oyun bug'da kalıyor. Bug'da kalıyor işte. Türkçe unuttum ya. Böyle ağaçlarımızı da dikelim. Aha. Bütün etler ne ara pişti lan? İyi. Şöyle güzelce. Tam şu rotasyondan. Şimdi hızlıca gidelim. Bence buradan burası biraz çölmüş ya. Çok fazla odaklanmamıştım, bakmamıştım. O yüzden rotayı değiştirelim şuraya. Aslında şuradan gidersem piramit de bulabilirim de. Piramit şu an çok işime yaramaz yani. Köy bulursam daha iyi olur. En azından köylülerle ticaret falan yaparım. Şu bayağı da acıkmışım ben, yeni fark ediyorum. Gerek yok. Dört tane açlık olunca yerim. Şu an bu kadar yeter. Bak çok güzel bir yer. Demeseydim keşke. Kocaman yarık var burada.
Bu arada arkadaşlar ağzımdan ses çıkarabiliyorum. Yani çok güzel değil ama yine de çıkıyor. Bakalım bakalım. Burası çok olmaz gibi ya. Ben bir tane tekne yapacağım. Tekne tekne. Teknenin nasıl yapıldığını ha unuttum sandım ya. Tekne için şey lazımdı. Kürek lazımdı. Küreği alalım. Tekne nerede? Ben mi körlük yapıyorum yani? O zaman ben kendim craft edeyim. Aa, küreksizmiş la. Yanlış hatırlıyormuşum. Şunu kıralım. Arkadaşlar şimdi şuradan ilerleyelim. Şurada sanki düzlük var bak. O düzlük çok işime yarar. Şimdi şeker kamışını alsam mı zaten evimin dibinde büyüsünler onlar. Şu an şeker kamışlık bir işim yok. Şurada iyi huş odunları var. Şuradan huş odunları, odunları konuşabilirsem çok sevmem. Ben normal meşe ağacıyım. Yani onu daha çok seviyorum. Teknede zar zor kırıldı ama. Bak. Burası adaymış. Ama bir adaya ev yapabilirim ya. Oraya doldurabilirim daha sonra. Şu an öyle bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü suyla çok uğraşmak istemiyorum. Köprü de yapabilirim aslında. Oradan oraya falan. Ama köy buldum. Gerek yok o yüzden. Zaten ben köy bulmak istedim. Şunu koyabilir miyim? Heh, koydum. Hadi.
Neden binmiyor bu tekneye? Parkta mı kaldı? Ha. Burada çok güzel bir köyümüz var. Yani köyleri iyice bir dolandırabiliriz. <laughs> Tabi bunları zombileştirmemiz gerekir. Onun için zor moda alırım ben. Bir şey olmaz. Şu kılıçla kırayım. Aha, demir golem. Hayır. Tekne gidiyordu. Aslında teknenin sonuçta yukarı çıkması gerekmiyor mu? Tekne sonuçta yani. Neyse. Nasıl ya? Nasıl oluşuyor? Kırayım neyse. Aha, kırık portal, kırık portal. Portal. Bıdı bıdı bıdı. Bakalım güzel bir kılıç var mı? Balta var verimlilikli. Çok bir işe olmaz. Büyüsüne bakacağım, şu çıksın. Koruma ikili. Patlama koruması dört. Dikenler kırılmazlık çok iyi. Aha. Ben bunun taş kazmayla kırılacağını düşünmüyorum. O yüzden hızlıca şunu toplayalım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Ee, diğer videomun part ikisinde görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağ olun, teşekkürler. Like atıp abone olacağınız için. Ama ilk önce ben bir demir golemi öldürmek istiyorum. Bakalım kaç tane demir çıkacak. Şöyle yanında demir golemcim. Çıkabilir miyim? Ha. Hayır ya. Yani arkaya nasıl blok koyabildim ben de anlamadım. Bir gariplik oldu. Taş baltayla, taş kazmayla vuruyorum. Bakalım. Gül de çıktı. İki gül. Doğru. Ben demirleri ısıtmıştım. Kaç tane çıktığını göremeyeceğiz. Ama neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Part ikisi için on like yeter. Teşekkürler. Veya kendime zaten çekerim. Teşekkürler. Bay bay. Seviliyorsunuz.